Yusuf Demirli, orman yangını dolayısıyla afet bölgesi ilan edilen noktalara kendi imkanlarıyla yardım götürmek amacıyla harekete geçti. Bölgede yangından etkilenenlere gönderilen yardımların dağıtılmasına destek veren Yusuf Demirli, dün akşam saatlerinde yine bir afet bölgesine yardım götürmek isterken fenalaştı. Hastaneye götürülen Yusuf Demirli'nin kalp krizi geçirdiği belirlendi. Yusuf Demirli tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Şehit Sayın Yusuf Demirli adına ödülü almak üzere Sayın Ayfer Demirli'yi sahneye davet ediyoruz efendim. Alkışlarınızla. Efendim. Hoş geldiniz efendim. Ödülden önce eklemek istedikleriniz var mı? Varsa bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz efendim.
Eşim her zaman elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışırdı. İçinde sevgi, merhamet, iyilik duygusu olduğu için ve onun eşi olduğum için onur ve gurur duyuyorum. Bu geceyi düzenleyen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum.
Efendim kendisine ödülünü takdim etmek üzere Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selçuk Özdağ sahneye davet ediyorum efendim.
Çok değerli misafirler, Başkent Postası'nın Seyfi Uzunkök Başkanlığındaki heyetinin Merhamet ve Emek adlı ödül töreninin üçüncüsünü yapıyoruz. Seyfi Bey konuşmasına başlarken şöyle söylemişti konuşmasında. İyilerden ve kötülerden örnekler verdi. İyilik yapanlar, karşılığında kötülük yapanlar. Ve bu törenin adı merhamet ve emek. Siz yeryüzündekilere merhamet ederseniz, gökyüzündekiler de size merhamet eder buyuruyor Allah. Ve emek, insanoğlu için en güzel şey. İnsanoğlu alın terinden daha tatlı, daha güzel bir şey yememiştir buyuruyor Peygamberimiz. Ve insanoğlunun alın teri kurumadan emeğinin hakkını verin diyor. Merhameti ön plana çıkartmışsınız. Emeği ön plana çıkartmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Evet, Türkiye'de çok merhametli insanlar var. Ama çok kötü de insanlar var. Hep merhameti ön plana çıkartalım ki kötüler azalsın. Emeği ön plana çıkartalım ki emek hep değer bulsun. Emeği çalanlara da hep cezalandırmış olalım. Ben küçük bir anekdotla sözlerimi tamamlamak isterim.
Çara suikast yapılır. Tolstoy'u biliyorsunuz. Lev Tolstoy. Ona bir mektup yazar Çar. Hem kendisine suikast yapan 100 kişilik ekibi kurşuna dizdirir, hem de 100 bine yakın kişiyi Sibirya'ya gönderir. Lev Tolstoy ona bir mektup yazar. Küçük Çar'dan büyük Çar'a. Sana nasihatta bulunuyorum. Sana suikast yapanları öldür. Gereğini yap, cezalandır. Ama niye o 100.000 kişiyi cezalandırdın? Sana İsa'nın diniyle hitap ediyorum. Merhamet, merhamet, merhamet diyerek. Ben bütün dünyayı yönetenlere sesleniyorum. Başta Türkiye olmak üzere. Özellikle siyasilere, özellikle STK başkanlarına hep merhameti unutmayın, olur mu? Adaletten ayrılmayın, olur mu? Dürüstlükten ayrılmayın, olur mu? Bu insanlar dürüst. Bunlar örnek alın. Bunlar merhametli, bunlar fedakar, bunlar kahraman, bunlar yiğit. Ve kendimle ilgili 3 dönem milletvekili yaptım. O kadar çok hatıralarım var ki bir küçük hatırayla da sözlerimi tamamlamak isterim. Engellilere 1500 araç dağıttım. Akülü araçlar çok pahalı. Avrupa'dan getiriyordum. Türkleri devreye sokuyordum. Tırlarla getirip Manisa'daki 1500 engelliye akülü araç dağıttım. Bir gün bir köye gittim. 2 akülü araç götürdüm. Birisi köyün bir ucundaydı, birisi de bir köyün ucundaydı. Birisine verdim, devreye sokuyordum. Tırlarla getirip Manisa'daki 1500 engelliye akülü araç dağıttım. Bir gün bir köye gittim. 2 akülü araç götürdüm. Birisi köyün bir ucundaydı, birisi de bir köyün ucundaydı. Birisine verdim. Diğer köyün ucuna gittim ve ayrılıyordum köyden. Baktım birincisi kahvede gördüm, herkese çay ısmarlıyor. Bana elini kaldırdı. Gel dedi, sana da çay ısmarlayayım. Ne dedi biliyor musunuz? Tam 7 aydır yatakta hapishane hayatı yaşıyordum. Beni ilk defa topluma kazandırdınız. Ne olur Türkiye'yi yönetenler, Türkiye'nin acılarına bigane kalmayın. Ve Seyfi Uzunkök ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Ne güzel bir davranış, ne iyi bir davranış. O merhamet sahipleri, iyi ki varsınız, çok çoğalın. O adalet sahipleri, iyi ki varsınız, çoğalın. O güzel insanlar, emekleriyle geçinenler, çoğalın. Sizlere de şükran, çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.